Hoş geldiniz değerli izleyicilerimiz. Evet, e, Eyüp Sultan e, Camisi'ni e, konuşmak istiyorduk ve bir kısa çekimi sizlerle paylaşmak e, amaçlı. E, evet, bu bölüm yirmi birinci bölüme ait üç bölümden oluşan. Evet, yani şu gördüğünüz resim e, Eyüp Sultan Camisi, e, minaresi maalesef e, güzel çekilmemiş. Ee, evet, Eyüp Sultan e, İstanbul'a e, ilçe olarak Eyüp Sultan geçiyor. Evet, şöyle diğer resime geçebiliriz. Söz, söz verdiğimiz gibi e, Eyüp Sultan'ın e, çınar ağacından birlikte e, avlusunu göstereceğiz. Evet, iyi seyirler tekrar.
الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.
Evet, diğer resim e, Pierre lotti olmuş oluyor. E, meşhur e, teleferikle yukarıya çıkmış oluyorsunuz. E, onu da kısaca göstereceğiz. E, İstanbul'un meşhur Eyüp Sultan ilçesine bağlı olan Pierre lotti. E, Pierre Lotti'de işte e, yani keyif, keyifli hani görü, görünmesi bütün İstanbul yani e, bütün dediysek yani e, bir bölüm görülüyor, e, yemek yeniliyor, tost, sandviç, e, çay keyfi, kahve keyfi vesaire. Evet, o zaman diğer resime veyahut da çekime geçebiliriz. Bir saniye.
Yine önemli.
O da orada oturmuş.
Evet değerli izleyicilerimiz, <laughs> e, yine kedi çıktı. <laughs> Evet, e, Eyüp Sultan ilçesi gördüğünüz gibi teleferikle e, Pierre Lotti'ye çıkılıyor. E, yani bu kadar söyleyelim. Bu bölümü bitirmiş oluyoruz. E, diğer bölüm e, onu da sizlerle paylaşacağız. Evet, bizi izlediğiniz için çok çok teşekkür ederiz.